EYT'liler çözüme ilk kez bu kadar yaklaştı. Ahmet Kıvanç yazdı. Habertürk ekonomi yazarı Ahmet Kıvanç, EYT'de son durumu yazdı. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre Kıvanç şunları söyledi. Emeklilikte yaşa takılanlar ilk kez çözüme bu kadar yaklaştılar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Sosyal Politikalar Kurulu Başkan Vekili olduğu 2019 yılında EYT'lilerle görüşerek taleplerini dinledi. Bakan olduktan sonraki açıklamalarıyla da konunun gündemde kalmasına katkı sağladı. Yaptığı son açıklamalarla da EYT çalışmalarını takvimlendirerek hükümet adına bağlayıcı bir taahhütte bulundu. Bakan Bilgin, kamuoyunda bir süredir tartışılan olsa olsa böyle olur şeklindeki olasılıklara dayanan formüllerin doğru olmadığını vurguladı. Bilgin, Hollanda, Almanya modellerinden bahsediliyor. Bunlar doğru değil. Masamızda sadece bir tane EYT formülü var. Kapsamlı bir çalışma Aralık veya Ocak ayında mecliste olur dedi. Bilgin, masada sadece bir EYT formülü olduğunu söyledi ama ipucu vermedi. EYT'liler de kendileri için tek formülün 8 Eylül 1999'daki koşullarla emeklilik hakkının yeniden verilmesi olduğunu her fırsatta dile getiriyor. Bakalım hükümetin formülü EYT'lilerinkiyle örtüşecek mi? Şu bir gerçek. EYT'lilerle ilgili yapılacak çalışmanın olabildiğince geniş kesimlerce kabul görmesi, yeni tartışmalara ve mağduriyetlere yol açmaması, sosyal güvenlik sistemini ve sisteme olan güveni zaafa uğratmaması, tam tersine güçlendirmesi gerekir. Bunu sağlamak için düzenleme meclise sunulmadan önce işçi ve memur sendikaları, işveren ve esnaf örgütlerinin katılımıyla konunun tüm boyutlarıyla tartışılması gerekir. Bir türlü toplanamayan Ekonomik ve Sosyal Konsey tam da bu gibi konularda ülkede ortak akıl düzeneği işletmek için var ifadelerini kullandı.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.